Arkadaşlar, bugün drift oyunu oynayacağız. Daha doğrusu araba oyunu oynayacağız ama ben drift modunu aldım. Bu bir Megane. Lamborghini Aventador'um da var. Onu da isterseniz seçebilirim. Bir dahakine polis kovalamasını seçebilirim. Hem şu ana kadar Doblo aldım bir tane. Ondan sonra bunu aldım, yani Megane'ı. Bir tane Tofaş Şahin'im var. Bir de Lamborghini Aventador. Doblo öyle de iyi drift atabiliyor. Bu da çok iyi drift atıyor. Şöyle hızlı bir drift atalım. Turboya basıp. Sesim de biraz kısılmış. O yüzden sesim böyle geliyor. <clears throat> Heh, düzeldi. Oyunda 50 binin geçince drift kırıl diye bir şey oluyor. Muhteşem drift 40 bine geçince inanılmaz drift. 30 bin geçince muhteşem drift. Drift kralından başka da yok. Bir de bunun polisten kaçma hali de var. Onu da seçerim, drift atarım. Bakın şu an muhteşem drift'e geçelim mesela. 30 binde muhteşem drift'e geçiyor diye.
İnanılmaz drift şu an. Bu arada turbosu bitince turboyu bırakıyorsunuz. O kendi kendine turboyu dolduruyor. Bak şu an turbo bitti. Mesela ben şu an turboyu bıraktım. Şu anda böyle yapacağım. Öbür türlü çok yordu beni. Şimdi arabayı hoplatacağım. Hop. Şu an drift kralındayım. Dilerseniz artık kendi driftimize geçelim. Bu drift de bazen uçuyor turbo yüzünden. Çok eğlenceli geliyor bana araba oyunları. Otobüs oyunum da var. Onun da videosu gelecek bu arada. Ne derseniz bu kadar yeterli mi? Bence yeterli. Bırakıyorum artık. Da bırakamıyorum. Biraz da turboyu basayım daha çabuk gelsin. Ama olmuyor. Heh. 90 bin olsun. Hatta 100 bin olsun bırakacağım.
Evet, şu anda böyle yapacağım. Arabanın korna sesi böyle bir sesi var. Aynı sesini kıstım. 24.000 olmuş. Bence yeterli. 3000 de orada var zaten. Biraz araba alalım. Size arabaları göstereceğim. Bu oyunun başına bedavaya verilen Tofaş Şahin ama üstüne fiyat Şahin yazıyor. Burada Tofaş Kartal var. Murat var. Toros var. Civic var. Doblo var. Doblo'yu ben aldım. Linea var. Connect var. Ben bunu okuyamam. Connect mi? Bir şeyle okunuyordu. Corolla var. Ascent var. Jetta var. Megane var. Megane'ı da aldım. 206 var Peugeot. Peugeot 206'yı da almışım. Volkswagen Golf var. Scirocco var. Volkswagen yine. Honda S2000. Nissan Skyline. BMW M3 E46. Toyota Supra. Chevrolet Camaro. Lamborghini Aventador ve Ferrari McLaren, böyle değişik bir isim var. Bende de bu var. Şimdi 27 binimiz var. Ne alalım? M3 alalım mı yoksa? Biraz böyle modifiye yapabileceğim bir araba alacağım. O yüzden de Peugeot 206'yı seçiyorum. Tamam, hadi jantlarını değiştir. Tamam. Satın al. Boyalar. Bu iyi. Renkler. Yok yok. Böyle iyi. Rüzgarlıklar. Bu iyi. Neon da sarı olsun.
Çatı. Çatıya da bundan ekliyorum. Camlar. Camlar her zamanki gibi. Süspansiyon da iyi. Hizalamalar iyi. Malzemeler. Ben bir şey almadım. Ha, tamam, hepsini yapmışım. O zaman bu araba şimdilik böyle kalsın. Biz yeni bir tane araba alalım. Şu anda BMW M3'e kadar alabiliyoruz. Yani bunu da alabiliriz, bunu da alabiliriz. Bunu da, bunu da, bunu da alabiliriz. Yani geriye kalanları alamıyoruz. Ben jet alacağım. Nedense. Jet'te de biraz bir şeyler yapacağım. Siyah renkli Jetta. Jantlar böyle. Rüzgarlıklar. Evet. Neonlar. Yeşil. Kaput. Ay. Tamam, geriye kalanı yok. Ve bu jette de böyle kalacak. Ben şu anda tabii ki de Lamborghini Aventador kullanacağım. Lamborghini Aventador. Onu da şey ettim. Onu ilk önce zaten onu alıp modifiye etmiştim. Polislerden kaçacağım bu sefer. Polis nerede? Polis yok. Ona varmış. Polis varmış. Simülatör kontrolü kalsın. Polisler kovalıyor şu an. <laughs> Bu dünyanın bir sonu var. Ah. Bak sıkıştım şu anda. Ben çıkamıyorum. Çıkamıyorum şu anda. İki tane polis arabası üstünde. Ondan nasıl gideyim? Bir dakika. Hah. Niye olmuyor?
Biraz sıkışık. Tamam. Turboyu da basacağım. Daha fazla hızlı olayım diye. Polisler beni yakaladı bile şu anda. Heh. Yine sıkışık kaldım. Polis modu biraz zor. Garaja dön diyeceğim. Tamam. Keşke plakayı da değiştirebilseydik. Peugeot 206. Şu ana kadar bütün, hatta ben bununla modifiye edeceğim boyalar. Bunu da bundan alacağım. Renkler. Siyah iyi. Hayır. Mavi. Jantlar. Bu rüzgarlıklar. Bu neon. Mavi. Kaput. Hoppala. Çatı. Hop. Hoppala. Evet. Daha fazla gitmiyor. Ne oldu? Ha, satın almam lazım. Tam geriye kalanlarda hiçbir şey yok. Ve video bayağı uzadığı için videoyu burada kapatacağım. Hepinize görüşürüz. Bay bay.